Merhaba arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Şubat iki bin yirmi iki çekilişimize hoş geldiniz. Bu çekiliş formatında arkadaşlar son çıkacak beş kişi, eee, hediye kazanıyor biliyorsunuz. Çarkıfeleğimizi açıyoruz ve döndürmeye başlıyoruz. İlk çıkan beş kişi oyundan atılıyor. Son çıkan beş kişi sırasıyla tester likit kazanma hakkı ediyor arkadaşlar. Evet, çarkımız dönmeye başladı. Hepinize bol şans. Evet, maalesef ilk ayrılan arkadaşımız aramızdan Mehmet oldu. Şanssız başladım Mehmet. Evet, Fırat Bey. Bundan önceki çekilişlerimizde şansınız yerinizdeydi ama maalesef. Evet, Sezer Bey. Siz de elendiniz. Evet, Emre Bey de elendi. Bakalım son elenen arkadaşımız Hazar Bey de elendi maalesef. Evet, kalan beş kişi sırasıyla tester set kazanma hakkı elde ediyor. Evet, Ersin Bey hayırlı olsun. Güle güle kullanın. Ali Can Bey. Evet, son üç kişi. Çağrı Bey. altmış mililitre ve elli mililitre için son iki kişi. Evet, Mert Bey tebrik ederiz. Ve kazanan da Murat Bey oldu. Evet arkadaşlar. Hediyelerinizi almak için sipariş vermeniz yeterli arkadaşlar. İlk siparişinizle birlikte hediyeleriniz gönderilecek. Sipariş vermek için süreniz bir dahaki ay çekilişi. Diğer çekilişi yaptığımızda şu anda kazandığınız hediyelerinizi, e, kaybetmiş oluyorsunuz arkadaşlar, bilginize. Hepinize hayırlı geceler diliyorum.